Köy işlerinde bugün. Yani hep güzel günler, güneşli günler olmuyor tabii. Kış geldi. Malum. Kış gelince şöyle havalar da oluyor. Aslında bu havalarda çok dışarı çıkmamaya çalışıyoruz ama illaki çıkmak gerekiyor. Bazı işler oluyor. Kümese bakmak gerekiyor. Hem yağıyor hem esiyor. Doğa bize diyor ki siz zeytinleri toplamazsanız, silkelemezseniz, bitirmezseniz ben silkelerim sizin yerinize. Şimdi kümese bakacağım her şey yolunda mı diye. Buraya biliyorsunuz daha önce izleyenler vardır. Branda yapmıştık. Branda çalıştı. Yani içeri su almıyor. Dışında da böyle alan olduğu için kümese girmek istemeyen tavuklar orada korunuyor yağmurdan. Şu an burada her şey yolunda görünüyor. Kolluk su almıyor. Yemekleri de su almıyor. Burada her şey yolunda. Kız kaç orada. Gelme gelme. Ama ben yağmura bir şey yapamıyorum ki. Yağmur yağıyor, sen ıslanma, gir içeri. Biraz söylendi bana. Evet, çok enteresan. Bayağı burada kara bulutlar, burada yağmur yağıyor. Orası açık. Ben az önce dışarıda çıktım arabayla. Böyle yer yer yağmurlu, yer yer yağmursuz ilerliyor. Tam olarak bahsettiğim buydu. Doğa bizim yerimize zeytinleri silkelemiş. Hava açtığı zaman, açmasına gerek yok. Yağmur biraz durduğu zaman o zeytinleri oradan alırım. Kasalara koyarız. Eğer çok olursa bugün ya da yarın sıkmaya götürtürüm onları. Çok bekletmemeye çalışıyoruz zeytinleri sıkmak için. Eğer abone değilseniz ve izliyorsanız bizi, yani birden fazla kez izlediyseniz ya da bunu izledikten sonra başka bir videomuzu daha izler, izlerseniz, kısacası içeriklerimizi beğeniyorsanız ve bizi desteklemek istiyorsanız abone olursanız çok seviniriz. Lütfen. Ee, onunla ilgili bazı planlarımız var. Durum bu. Bugün biraz evin içinde bir şeyler yapalım dedik. Ah, şöyle açayım. Şimdi sobaya doğru gidelim. Orada bazı sürprizlerimiz var. Bir çocukluk aktivitesi.
Yani rüzgarı şöyle göstermeye çalışayım. Sesi vardır zaten de. Ağaçları bayağı sallıyor. Danananan.
İşte beklenen an geldi.
Evet, sobayı yaktım ben ama o arada evde bir hırgür oldu. Kediler ve köpekler ikisi de evde şu an. Bir yer paylaşım problemi oldu ama halloldu galiba.
Bir de yağmur başladı.
Evet.
O yüzden köpekler evde.
Yani fırtınayla karışık bir yağmur, böyle çok garip bir his. Garip bir hava. Neyse, o arada geçen gün bunlardan almıştım. Kestane almıştım. Onları hanıma teslim ettim.
Acaba bunları böyle mi yapmak lazım?
Artı.
Kimisi de şöyle yapıyor çünkü. Böyle enine. Böyle mi? Bir de artı şeklinde mi yapayım?
Normalde ha, aynen artı şeklinde yapıyorduk biz küçükken hep. Yani evde soba varken, kestane yaparken.
Tamam, öyle yapayım.
Sonra fırında yapmaya başladığımızda da düz çizgi çekiyorduk ama biraz suda bekletiyorduk. Fırına koymadan önce.
Ha evet, aynen. Bir de hafif haşlayıp öyle fırına atanlar var.
Şekerli su yapıyorlar biraz da ona.
Ha, onu bilmiyorum. Hafif haşlayıp bir de şey de var. Hafif haşlayıp gene tavada yapanlar var.
Hmm.
Teflon tavada. O da bayağı güzel oluyormuş. Ama biz tabii sobamız var.
Yani biz evet. <laughs> Niye tadını çıkarmayalım?
<laughs> O yüzden sobanın tadını hepimiz çıkartıyoruz ya. Bak Sadiye.
En çok o çıkarıyor.
Şey, güğümü koymamışsın.
Aa, ama daha yeni yaktım ya, şimdi şey olmasın.
Olur.
Sobanın tadını çamaşırlığımız da çıkarıyor. Burada benim pantolonlarım var. Evimizin baş köşesinde.
E ne yapalım şimdi yani?
Evet, dışarıda çamaşır kurumuyor maalesef.
E yani dışarıda kurumuyor. İçeride de sobanın yanına koyuyoruz.
Orada kuruyor.
Hemencecik kuruyor. Eskiden şeyler varmış ya. Gerçi yukarıda var gene, annem kullanıyor.
Hala var.
Şu sobanın borusuna takılıyor böyle çatal gibi.
Aha. Çamaşır askısı işte.
Yani çamaşır askısı. Kısa şeyler asılıyor ona ama olsun. Yine de çok çabuk kuruyor ona asılan şeyler. Şu şişman tarafını böyle enine ama böyle tam şey böyle hani hafif yarıyorum.
Hı hı.
Zaten hissediyorsun çizerken.
Hı hı.
Bir de şimdi sen artı yap dediğin için bir de böyle çiziyorum.
Ya biz böyle eskiden sobada yaparken hep artı yapardı annem. Hani benim de hani şeyimden değil. Ama herhalde ne kadar açılırsa o kadar pişiyor. Bir de bu dışarıdaki kestaneciler de böyle yapıyordu.
Çıntar mantarının diyarı Muğla'dan sevgiler diyebiliriz.
Çıntar ama aslında İstanbul Kanlıca mantarı.
Ya ama burada çok çıntar var. Bir de şey, göbek mantarı var. Hatta göbek mantarının festivali bile var.
Evet.
Baharda gideceğiz inşallah.
O çıntar işine de bir bu yağmurdan sonra bir ağırlık verelim. Bence bulabiliriz.
Yani bulabiliriz tabii de. Yani bilen birileriyle gitmek ilk etapta daha şey.
Ben senden gizli bir kere gittim bilen birileri biliyorsun.
<laughs> Evet gittin de.
on tane bulduk anca da. Ama evet.
Ama o zaman bu kadar yağmur yağmamıştı. Siz gittikten sonra mesela şimdi biz yol kenarlarında falan görüyoruz. Bayağı şey beş yüz metrede bir insanlar ellerinde torbalarla çıntar satıyorlar.
Aynen, ana yol kenarında satış yapıyorlar öyle.
Yani dün tam bir mantara çıkma havasıydı. Ay.
Bugün sabah da güneşliydi falan. Öğlene kadar da yapılabilirmiş. Ama bunu yapalım ya. Hem en kötü yürüyüş yapmış oluruz ormanda biraz da.
E tabii yani yaparız.
Öğrenmiş oluruz.
Olur tabii.
Neyse, sobaya kestaneyi koyarken görüşürüz o zaman.
E şey, sen bu çizdiklerimi koy. Zaten hepsini bir seferde koyamayız herhalde.
Acaba harlı ateşe mi koymak lazım bunu yoksa şeye mi? Biraz daha ılım, sönmeye başlayınca mı?
Bence şey üç dört tane koy bakalım nasıl oluyor.
Deneyelim.
Deneyelim. İçi pişmeden yanıyorsa daha şeyde koyarız.
Biraz bekleriz.
Bu arada daha gündüz yani burada hava çok rüzgarlı ve yağmurlu olduğu için biz erken yaktık sobayı normalde. Akşamüstü beş altı gibi falan yakıyoruz.
Evet, bu arada tabii şey başta birazcık tüttü. Camı açık bırakmıştık dumanı çıksın diye. Sonra dumanı da şey camı da kapatmamışız bir daha.
Havayı ısıtıyoruz. Mantarı.
Portakal ağacımız. Benim günde sabah akşam birer tane yediğim ağaç. Mandalinayı bitirdim, sıra portakalda. Biraz da çocuklara göstereyim. Mantar arkadaş burada yatıyor. Buradan böyle geliyoruz. Burada sobanın yanında üşüyen yaşlı ihtiyar Sadi abi var. Burada duygusal kızımız Suzi. Burada da keyfine düşkün Lili. Ama burası biraz serin be kızım. İçeri gelsene. Soba yaktık. Hadi çevireyim biraz da da. Soba biraz harlı yanıyor ya.
Bak yanmış bile altları değil mi?
E olur o.
Sence ne kadar da olur bunlar?
Yani hiç fikrim yok ama herhalde bir on dakikası daha var bunların.
Oldu mu?
Evet, ilk koyduğumuz parçalardan alıyorum. Biraz tadına bakalım.
Hadi bakalım.
Görünüyor mu?
Oo.
Ay, sıcak tabii, dikkat et. Elim yanıyor.
Benimki çok yanmadı. Niye öyle oldu acaba? Şuralarını şu an tabii yapamıyorum tek elle ama.
Ben açayım mı senin için?
Olur. Ben de bunun tadına bakayım mı? Ya da bir tane daha ver elime şöyle.
Yanarsın, dikkat et.
Ha, yanıyorum zaten. Dumanı çıkıyor.
Bence daha fazla yakma elini. <laughs>
Ya çok uzun zamandır kestane diye sayıklıyorduk. İyi oldu bu.
Benim insanların canı çekti bence burada.
Kış gelince.
Vedalaşalım.
<laughs>
Kestane, yani video biz kestaneyle vedalaşmayalım da. Bazı insanlara da şey geliyor, garip geliyor böyle. Garip derken e, küçük görüyorlar. İşte siz ne yapacaksınız orada, ne anlarsınız işte bilmem neyden. İşte köye git, göçtüm diyorsunuz ama işte kahve makineniz var falan, böyle şeylerle karşılaşıyoruz. Instagram'dan atan oluyor mesaj ya da YouTube'a yorumlara. Yani moral bozmamaya çalışıyoruz. Evet ama bir ilk okuduğumda ben bir şey oluyorum, bozuluyorum ya da işte köpeklere laf atıyorlar işte golden köpekler bilmem nelerle işte köy. Ya bu golden köpekler dediğinizin biri işte bu sene yazın burada çıkan orman yangınları vardı bütün Muğla'da. O dönem sahiplendiğimiz bir köpek, yani o da yine yangında tanıştığımız hayvansever gruplara ya da işte bir bazı kişilerin bize yani sokakta baktığı, bakmaya çalıştığı, işte barınakta ihtiyaçlarının görüldüğü bir köpekti. Yani biz onu oradan aldık, Lili'yi. Küçük olanı diyeyim bilmeyen için. Küçük olan golden, aman işte zengin köpeği dediğimiz, oyuncak köpek dediğimiz köpek o. Yani kapının eşiğinden geçmeyen, işte su sesinden acayip korkan, hortum görünce kaçan, yani sopa görünce oldu, o olduğu yerde kalır.
Evet. Arabaya hala binmeyen bir hayvan.
Ve arabaya binmiyor hala, arabanın önünde oturup bekliyor. Şimdi yavaş, önceden orada da korkuyordu da şimdi sadece şey bekliyor ve biz onu arabaya alıyoruz. Diğer e, zengin köpeği.
Diğer zengin köpeğini göstermek istiyorum şu an.
Evet.
Göstererek anlatmak istiyorum. <laughs> Jungle'ın altına yatmış. Şimdi biz bunu <laughs> e, yine böyle yağmurlu bir günde e, Fethiye Antalya yolunda romorklu bir araçta giderken gördük. Romorkünde duruyordu. Ya dedik niye işte sahibi şey yapmıyor, ee, ne derler ona, arabaya almamış ki falan dedik. Böyle o bizi geçiyor, biz onu geçiyoruz falan böyle. Görüyoruz. Sonra dedik ya çok keyfi yerinde herhalde, seviyor yağmuru ki hani sahibi de orada bırakmış, hani öyle gidiyor falan. Daha o zaman bu soğuklar falan da yok. Bir e, yol kenarında benzin istasyonuna doğru yanaşırken biz o aracın da durduğunu gördük. Benzin istasyonuna doğru yanaşırken gördük ki e, araçta ya durmuş o araç. Köpek içinde mi değil mi bir bakıyoruz ediyoruz falan filan derken köpeği bırakıp arabayla uzaklaştığını gördük. Bu yavrucak arabanın arkasından yola doğru fırladı. Peşinden böyle deli gibi koşturdu ve orası ana yol yani.
Çevre yolu.
Çevre yolu, evet, Antalya yolu. Ee, biz zaten durmuştuk hani dikkatimizi çektiği için. Yola atladı Suzi. Ee, Taner de hemen işte yoldaki arabalara böyle el edip falan. Orta refüjden aldı geldi Suzi'ye. <laughs> Sonra bizim böyle değişik bir koşturmacamız başladı. Yani tabii ki adamı bulmak istedik. Önce bir turladık, gidebileceği hani yoldan sapabileceği yerlere falan baktık. Tabii ki yakalayamadık, bulamadık yani. Ee, sonra gittik e, işte bu hayvansever dostlarımızı aradık, ne yapabiliriz falan. Onlar dediler ki kamera kayıtlarını bulun. Bize gittik işte benzin istasyonuna, kamera kaydı istedik. Baktık, çok uzun vakit geçirdik. Oradakiler de sağ olsunlar çok yardımcı oldular. Ama plaka okunmuyor. Ee, ama gördük yani hani arabanın orada, yani köpeğin bırakılma anı gözüküyordu kameralarda. Sonra gittik karakola. Ee, karakolda da baktılar, bulamadıklarını söylediler. Orada da bayağı bir mesai harcadık.
Yani işin açığı çok yarım ağız baktılar. Yani bakmak istemediler. Çünkü e, yasalarımızda bu bir suç değil. Suç olmadığı için de hani baksak ne olur, yakalasak ne olur ra geldi biraz iş. E, akşam bizi kibarca geri gönderdiler karakoldan. Çok bir işimiz olmadı.
Ya biz böyle aç bir ilaç, e, yağmurda, e, soğukta, e, böyle saatlerce peşinden koşturduk bu kamera görüntülerinin. Neyse sonra bir şekilde sosyal medyanın da gücüyle işte hayvansever arkadaşlar girdiler devreye falan filan. E, valilik böyle bir araya girmiş. Oranın iletişim danışmanlığı mı, basın, basın halkla ilişkiler birimi.
Basın halkla ilişkileri.
E, ertesi sabah Taner'i aradılar.
Saat sekiz buçukta oldu bu.
Dediler ki biz bulduk. Ee,
Ha yok, şöyle oldu. sekiz buçukta valilikten arandım.
hmm.
Hani tekrar benden bilgi istediler.
Hı hı.
dokuza çeyrek kala emniyetten arandım.
<laughs> Evet.
Böyle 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 bir durum varmış falan bilmem ne. Biz bakıyoruz dediler. Bakmaya başlıyoruz dediler. Tam saati bir daha aldılar benden. Çünkü kamera saatiyle kamera saati farklıymış.
Hı hı.
Ona göre geri tarama yapacağız dediler.
dokuzda tekrar aradılar emniyetten. Bulduk. Ee, size karakol davet edebilir miyiz dediler.
Evet, çok böyle sabahleyin çok hızlı ilerledi işler. Taner beni karakola <laughs> götürmek istemedi ve ben gitmedim. Orada da bayağı uzamış işler. Ee, yani sonuç olarak biz zaten bulmak isteyişimizin sebebi Suzi'yi aslında, e, yani sahibiyse tabii ki yapacak bir şeyimiz yoktu. Hani bu çip mip davaları, e, var. Hani isme işlendiyse zaten mecburen teslim etmek zorundaydık ama bizim asıl amacımız zaten Suzi'yi teslim etmek değildi. Yani yol kenarında bırakan birine, e, hayvanı tekrar teslim etmek, e, çok da içimize sinen bir şey değildi. Sadece bu neden yaptın bunu kardeşim, hani yani hani madem bırakacaktın bari barınağa bıraksaydın, hani bir sahiplendirmek için uğraşsaydın falan filan gibi.
Ara bir yerde bırak.
Ya hadi bırakıyorsun, evet gerçekten hani bakılabilecek bir yerde, hani bu hayvan gerçekten araba çarpıp ölebilirdi yani. Ee, neyse sonuç olarak onun olmadı. Onun da römorküne, e, atladığını söyledi. Ee, yani biz ilk başta çok inanmadık ama onu tanıyan, gerçekten tanıyan insanlar, e, birebir evine girip çıkan, eşini tanıyan insanlar, e, araya girdi. Gerçekten de onun değil, e, bu köpek, böyle bir köpekleri yok dediler. Yani biz de ilk başta yani Taner, biz, ben orada yoktum da hani <laughs> Taner anlattığı kadarıyla hani bayağı bir uzun saatler sonrası zaten çok geç geldi. Ee, ne şikayetini geri almak istememiş çok uzun süre ama yani artık emin olunca onun köpeği olmadığına, bir de çok da evet şey yaklaşmış değil mi?
Ve pişmandı ve
Hani
yani tabii bu arada şey değil bu, herhangi yoldan böyle alelade bir insan da değil yani, burası küçük bir ilçe ve bu küçücük ilçede bir kurumda çalışan önemli bir iş yapan biriymiş.
önemli bir.
Yani neyse biz onunla helalleştik bu işin sonunda ve e,
Evet. O da pişman olmuş yani ne yapacağını bilememiş, özür dilemiş.
aynen.
Ee, ve biz de gerçekten arada hani onun köpeği olmadığına inandığımız, yani da-, daha önceden tanıdığımız insanlar bunu söylediği için Taner de şikayetini geri çekmiş ama <laughs> on çuval mama karşılığında hani, e, sokak hayvanlarına böyle bir şey yapsın gibi.
Evet, madem öyle o zaman
E, sonra yani biz aslında Suzi'yi hani sahiplendirmek istedik ilk başta. Hani geldi, o gece bizimle kaldı. Ee, hani zaten bizim bir köpeğimiz var, nasıl olacak, nasıl bitecek falan filan. Ee, işte ilanlara koyduk, barınakla işte iletişime geçtik. Ama sonra yani şey de geldi, talep de geldi. Suzi'yi isteyenler de oldu. Ama sonra baktık ki biz bayağı iki günde inanılmaz alışmış. Bir de inanılmaz duygusal bir hayvan. Yani böyle, e, hemen ağlamaya başlıyor, gözleri dolu dolu oluyor, ağlıyor yani hani.
Lili de iyi anlaştı ama.
Bir de Lili ile çok iyi anlaştılar. İnanılmaz iyi anlaştılar yani böyle senkronize hareket ediyorlar, oynuyorlar.
Evet.
İşte, e, işte Suzi bir an sahiplendi çok fazla hem burayı hem Lili'yi. E, ve hani Bizim de böyle çok içimize sinen de böyle ısrarla isteyen de olmayınca o da bizimle kaldı.
Yani ısrarla isteyen oldu da bizim çok veresimiz olmadı işin açığı.
<laughs> O da bizimle kaldı yani sonuç olarak. Bunların da bizim minnoşların da hikayeleri böyle. Ben zaten e, kediyi de öyle almıştım. <laughs> Taner de öyle almış aslında.
E tabii yani Siyam ama ben onu bir pet shop'tan vesaire bir yerden almadım. Onu benim bir arkadaşım sahiplendirmiş kendi yavrularını. Ya en son bunu geri getirmişler. Yani bu çok perdelere tırmanıyor, evde yaramazlık yapıyor vesaire vesaire.
Sade biraz haşarı bir hayvan.
E, evet, ortada kalıyordu. Yani gene muhtemelen başkası sahiplenirdi ama gene aynı şeyler olabilirdi. Ben de yani böyle hayvanlara zaafım oluyor. Hikayesi olan. O yüzden şu vatandaşı on yılı geçti benle birlikte.
Sade.
Evlendikten sonra da bizle birlikte oldu. Değil mi oğlum?
Evet.
Yani yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Yani hiçbir şey göründüğü gibi değil. Öyle zengin köpek köpeği işte orada lay lay lom hayat falan olmuyor. Yani
Bir de yani köye taşındık diye de hani İstanbul'daki yani şehirdeki alışkanlıklarımızdan hepsinden vazgeçeceğiz diye bir şey yok.
evet.
Biz kahve içmeyi seviyoruz. Kahve içiyoruz yani hani <laughs> çok basit.
Evet, bizde köylü
Çay da içiyoruz ayrıca hani.
he, bir de şey, bizim köylü olma iddiamız yok. Bizim altmış yetmiş dönüm yerimiz yok. Biz orada mısır buğday ekemeyiz. Ya da ne bileyim yapamayız yani.
Ya,
altmış dönüm yer bulsak da yapamayız. Çünkü aynen öyle.
ya bir de biz burada doğup büyümedik ki yani burada doğup büyüyen insanlar gibi eee, olmamız beklenemez yani hani e, tabii ki ayak uydurmaya çalışıyoruz burada, kendi işimizi kendimiz görmeye çalışıyoruz. Ekip biçmek istiyoruz, işte ne bileyim ağaçlarla ilgileniyoruz, bahçeyle ilgileniyoruz, soba yakıyoruz. Ben yani ben herhalde iki üç yaşında falandım bizim evde soba yanarken, ben hiç soba hatırlamıyorum, bilmiyorum bile yani hani e, bir şekilde bununla yaşıyoruz ama hani e, bu yaşa kadar da gelen <laughs> alışkanlıklarımız var.
Yani.
E onların da bir kısmını buraya adapte ediyoruz. Bunda bir sakınca yok.
Ya bu şey diyorlar, böyle bir tanım çıkmış ortaya, işte yeni köylüler, bu göçenler vesaire.
Ha, olabilir.
Evet, belki otuz sene sonra başka bir yere getirebiliriz.
E, olabilir.
Çünkü burada köydeki insanların çocukları ya da işte genç olan nüfus buradan kaçmanın peşinde. Yani bir tek buraya has bir şey değil, bütün köylere dair konuşuyorum bunu.
Evet. Aynen.
Neyse, bir böyle yine bir dert dökme videosu oldu bu. Evde olunca
Çenemiz düştü.
çenemiz düştü.
O zaman kestanelere bak, yanıyor.
Kestaneleri alalım. Onlar yanmak üzere. Ve hoşça kal diyelim o zaman.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs> Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Teşekkür ederiz.